Onlar küçük.
Evet, önce beni döndürün, ondan sonra başlayalım körebe. Döndür.
Hani nereye ezberlemesin diye.
Ezberlemeyeceğim diye, evet.
Kafası karıştı, anladın mı? Nerenin nere olduğunu anlamasın. Tamam, yeter yeter.
Başladık.
Hadi başladı.
Oh.
Hadi abi. Ne oynuyoruz? Körebe mi?
Sen misin Arda Berk? Tamam, körebe oynuyoruz, katıl.
Hadi gel gel körebe. Ayda abi.
Ebe.
Evet.
Gördün mü kaç saniyede ebeledim.
Ayda abi.
Son asıl yerden sekte gelecekti. Biz nasıl oynadık? Onu kaçırdın.
Bakıyor ya.
Ya bakma. Oyunda bakmak yok.
Dümdüz git dümdüz. Dümdüz git dümdüz. Dümdüz dümdüz.
<laughs>
Ne yapıyor oğlum bu? Berat ne yapıyorsun? Özürlü dans.
Apache dansı.
Ya yere düştü bu. Bak, gözü kapalıyken itersen ne oldu?
İttirme ama bak kafasını çarpar.
Hayır oğlum. Etrafta yürü yürü.
Evet yürü, bir şey olmayacak. Ben ebeyim o zaman, tamam hadi. Tamam, bunda fındık fıstık yapalım.
Bu ebe olmasın, bu da çocuk. Bu da 10 yaşında.
Sen ebe değilsin. Ben ebeyim. Döndürün.
Kapat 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 kapat.
Döndürün.
Bana bakın bakayım be. Birbirinizi ittiriyorsunuz ya sanki yere gelse kafalarınız.
Ben de dedim kafasını çarpabilir.
Ama ya öyle olmaz. İttirmeyin birbirinizi, tamam mı bir daha?
Koşmuyoruz, körebe oynuyoruz zaten.
Tam körebe de oynuyor işte. Koşturmadan oynuyor.
Abi tanıyor musun sen çocukları?
Tanıyorum abi.
Tanımıyor musun?
Ne oldu?
Bir daha ittirmeyin, görmeyeyim öyle, tamam mı?
Birbirlerini ittiriyorlar.
İşte onu söyleyeceğim. Karanlık ya. Futbol oynayın bak. Yani kim oynayın ama karanlık kardeşim. Bak. Düşerseniz bir tarafına sakatlar. Tamam.
Ben uyardım. Ben uyardım, sorun yok. Söyledim.
Tamam.
Sen neden izin veriyorsun ittirmesine? İki kere yaptı değil mi? Arkadaş mısınız siz normalde?
Sen hepsinden büyüksün ya.
Siz evde ne yapıyorsunuz acaba dışarıda böylesiniz?
Bir tane.
Şimdi bak gençlersiniz. Bak en küçüğü benim olan 7 yaşında. Daha 8 ay git bak.
En küçüğü bu 4 yaşında eziliyordu az önce aramızda.
Koşma oynayın ama şey lütfen tamam mı?
Dikkat edin.
Başka bir şey istemem.
Küçüklere de dikkat edin.
Tam kontrol bende.
Birbirinize de zarar vermeyin.
Tamam.
Tamam mı?
Hani birbirinize itmenize gerek yok. Bu zaten anlamıyor. İter bir şey yapar.
Tamam.
Oynar. Tamam.
Ben halledeceğim.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
O bende tamam.
Gel orada.
Ya ben zaten hallederim. No, bana
Aslında şöyle.
gel Arda bak gel.
Şöyle oluyor abi.
Ben ebeyim. Gel.
Havaya havaya. Havaya gel.
Havaya bence. Bence havaya.
Ben 2000 tane çocuk yetiştirdim. Bana anlatıyor.
Kaç tane?
2000.
Abart.
Hayır. Abartmıyorum.
2000 ne? Biraz az değil mi? Havaya at.
Bak bak ikiniz oynayın. Ebe oynayın. Ali. Ali. Şşt, tamam bak başka bir şey oynayacaksınız. Bak.
Hadi. <laughs>
Bak şu boşlukta top oynayın.
Gel, ben ebeyim gel hadi.
Hayır benim.
Hayır düşersin.
Ali. Bak şurada boşluk var, top oynayın orada. Futbol topu alayım size.
Ya bana fark etmez ben.
Ali top oynayacak mısın? Futbol.
Hayır.
O bizle oynamak istiyor ya. Başlıyorum.
Güney korkuyor. Buradayım, buradayım, buradayım. La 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 la. Just.